Selamünaleyküm arkadaşlar. Depomuz burası. Yine bir çocuk deposu. Bak Susam Sokağı var, görüyor musun? Harika. doksanlar iyi bilir. Çok seyrettiğimiz bir programdı. Susam Sokağı. Çocuk ürünleri var. Bak sıfır Nike kıyafet var. Marshall poşetleri var. Bunlar da böyle bir mağaza. Alışveriş yaptıkları yer. Güzel markalar var. Belki başka marka ürünler, sıfır kıyafetler vardır diye düşünerek aldığım bir depo. Bana göre depo temiz gözüküyor. Böyle çok dağınık bir yer değil. Şimdi hep beraber göreceğiz. Toplam buraya yüz yirmi dolar sadece ödedik. O yüzden bir kaybımız yok. Hadi o zaman başlayalım. İlk poşet, ilk şans. İlk poşet her zaman önemlidir. İlk ürünler marka mı değil mi? Burada çocuğunun kıyafetleri var. Kirli değil, en azından satılabilecek durumda. Şuradan bir yirmi dolar yapacağız. Bu da yine çocuğunun kıyafetleri. Çocuk kıyafetleri en kolay satılan kıyafetler arkadaşlar. Bu da yine bir yirmi dolar. Şu bir gelsin, bir tane burada çünkü sıfır Nike etiketi var. Neymiş bu? Nike bir çocuk ürünü sıfır. Şu da mı yine sıfır? Bu da yine sıfır bir ürün. Bu da yine ortaya karışık kıyafetler. Şuradan bir kırk dolar yapacağız. Burada banyo ürünleri var. Gördüğünüz gibi kalemler, sıvılar, kremler hepsi beş dolar. Şöyle bir çocuk bebek ürünü. Diğerleri yine bebek ürünleri. Yemekler de var, onlar çöp. Şuradan bir on dolar yaparız. Mavi bir kutumuz. Miami Dolphin üst. Yine kıyafetler. Buradaki kıyafetler güzel. Psycho Bunny var. Herhalde bunlar ustanın kıyafetleri genelde. Şurası kırk dolar. İnşallah ayakkabıları falan da vardır. Şöyle bir temizlik ürünü. Bezler. Bir tane Nike ayakkabımız var. beş dolar. Yine çocuk ürünleri var. Hepsinden bir on dolar yapacağız. Şurada süs ürünleri var. Hepsi beş dolar. Hanımefendinin çantası ama içi bayağı bir kötü. Gözlerde de herhangi bir şey yok. Şu çocuk arabası on dolar. Bu da bayağı bir ağırmış. Michael Kors bir çanta.
üç yüz elli sekiz dolar etiketi var. Enteresan. Herhalde iki parça falandı. Victoria's Secret bir çanta. O bak depo güzelleşiyor, görüyor musun? Bir aynamız var. Nike bir ayakkabı. Bu ne? Kasa mısın sen? Kasa ama içi boş ya. İçinde hiçbir şey yok arkadaşlar. PlayStation dört bir oyun. Call of Duty. Bir Ross'tan aldığı bir cüzdan var. beş dolar. Bir tane parfüm bulduk. Markası yazmıyor. Bir tane daha var. Bu da Nike diye bir ürün. Bakalım PlayStation dört çıkacak mı? İnşallah öyle bir şov yapar bize. Oo harika. Ayakkabılar burada. Çok güzel bir Nike var. Sıfır. Şu Reebok kullanılmış. sıfır bir Vans. Şu da yine bir kullanılmış Nike. Bunlar da çok güzel. Bir filamız var sıfır. Topuklu ayakkabılar para etmez. Bir Jordan. Harika. Şu fila da çok güzelmiş. Pink terlik. Vans bir ayakkabı daha. Michael Kors bir terlik var. Şunlar da yine Nike. True Religion. Harika. Çok rahat bir yüz yüz elli dolarlık poşet. Bir tane tekilamız var. Bir kameramız. PlayStation dört bir oyun daha. Az kaldı, yaklaşıyoruz. Marvel cüzdanı bulmuştuk. Cüzdan kutusunun içerisinde takılar. Ama bunlar değerli takılar değiller. Bir tane siyah çanta. Çocuğunun çantası muhtemelen. Burada da biraz takı kutusu var. Haydi bakalım. Şu gümüş arkadaşlar. Herhangi bir şey değil. Allah bereket versin. Gümüşümüzü bulduk. Şunlar özel ürünleri. Şurayı şimdi şöyle iyice bir çıkartalım. Takılanı belki atmış olabilir buraya. Bir sprey var. Sen nesin? Power bank. Başka da bir şey gözüken yok. Şu çantalar da bir dolara satılıyor bu arada. Bunları da bir dolar verip almışlar. Bak Victoria's Secret. İki tane parfüm kalmış. Küçük parfüm. beş dolara satarız.
Bir tane daha PlayStation dört oyunu. Oyun üç oldu bu arada. Elektronik sigara kullanıyormuş hanımefendi. O iki oyun daha var. Bunlar da içinde bir tanesi boş. Boş olan da muhtemelen konsolun içerisinde olabilir. Bir parfüm var. Michael Kors. on on beş dolara satacağız. Bir saat. Bebe marka bir saat on dolar. Bir oyunumuz daha var. Bir tane de şöyle bir ürünümüz. Burada yine kıyafetler var. Biraz ıvır zıvır ürün de mevcut. Victoria's Secret. İlk telefonumuzu bulduk. Şarj aleti. Yine çocuğunun çantası. Burada da şarj aletleri var. Powerbank var. Bir telefon daha var. iPhone. Güzel bir modelmiş. Bir tane daha var. Bunda da ekranda kırık yok. Vico marka. Alt tarafta bozuk paralarımız. Allah bereket versin. Şurada yine kablolar. Bak H D M I kablosu var. Yani PlayStation dördün kullanabileceği bir kablo. Geri kalanlar çocuğun ürünleri ve kıyafetler. Başka da bir şey yok. Oo, çok güzel bir ceket var. Eyvah eyvah. Kaç bedensin? Medium. Vallahi model harika. Vallahi çok güzel ya. Ben large giyiyorum yani biraz bol giyiyorum. Çünkü şu anki mediumlar bayağı bir dar abi ya. O kadar çok dar. Açıkçası sevmiyorum. Bir tane daha var aynısından. Sen de large oluyor bari de seni tutalım. X large. Eyvallah ya. Vallahi X large tutarız. Ulan keşke başka bir şey dileseymişim ya. Vallahi var ya, hemen tık diye çıktı. Tüh be. Şansı boşa kullandık. Vallahi billah. Geri kalanlar da yirmi dolarlık kıyafetler. Kıyafetler hep karışık. Hanımefendinin ve ustanın kıyafetleri. Hepsinin fiyatı kırk dolar. Burada hafif böyle bir ağırlık var. Ne bu, kitap mı sadece? Oo, silah. Aman aman. Silah dedikçe çıkmıyor arkadaşlar. Ne zaman silah desek bir türlü bulamıyoruz. Bak mermiler de çıktı gene. Bayağı da kullanmış. Çok az kalmış.
Şu da kutusu zaten. Gördüğünüz gibi boş. Usta silahı yanına almış. Şu da yine biraz ağır. Bir krem var. Saç ürünü var. Hepsi beş dolar. Bir başka çocuk kıyafetleri hepsi otuz dolar. Şu bezlerin hepsi yirmi dolar. Bezler çok rahat satılıyor. Şu da yine sıfır. Bu da yine yirmi dolar. Şunların üçü on beş dolar. Bir tane daha var bebek bezimiz. Bu da on beş dolar. Hediye paketi yapmışlar. Neymiş bu? Bebek için bir çöp kutusu. Bu da beş dolar. Bunlar çok kullanılmıyor. Şurada bebek oturması için yemek yerken kullandığı bir ürün var. Şu da uyuması için bir ürün. Bunlar değerli değiller. Deponun hepsi bu kadar. Vallahi çok güzel bir depoydu. Kıyafetler ve ayakkabılar harika. Telefonlar da bence gayet güzeldi. Bebek bezleri de var. Daha ne olsun değil mi? Hem temiz, her şey satılacak ürünler, çöp yok. En güzel depo böyle bir depo arkadaşlar. Çöpsüz bir depo. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Depomuz burası. Böyle valizler, kutular. Şöyle çok güzel kutularımız var. Biraz ağır gözüküyor. Şu alttaki gördüğünüz gibi siyah valizi böyle bir hard case, yani çok güçlü bir valiz. Böyle kamera falan taşımak için kullanılan bir valiz. Bunun için buraya aldık. Buraya toplam yüz yetmiş dolar ödedim. Vallahi sadece şunu merak ettiğim için aldım burayı. İnşallah kutularda da bir şeyler vardır. Şurada bir tane plaj arabası var. O zaten direkt kırk dolar. Bence eğlenceli bir depoya benziyor. Hatırlıyorsunuz daha önceki videolarda şöyle bir şapka kutusu vardı. İçerisinde takılar vardı. Dolu bir takı bulmuştuk. Bakalım şimdi neler var göreceğiz. Bu valiz bayağı bir ağırmış ya. Burada sadece gördüğünüz gibi fotoğrafları, kağıtları, kendi şahsi ürünleri var. Bunları ofise bırakacağız. Bazen bunları alıyorlar, bazen de almıyorlar. Deneyeceğiz. Almazlarsa biz direkt bunu çöpe atacağız. Çanta da bu arada para etmez. Valizimiz dört tekerlekli. Fiyatı yirmi dolar. Bayağı bir hafif valiz bu arada. İçerisinde hiçbir şey yok. Bu ne? Bu da bir tane bayrak herhalde. Evet arkadaşlar. Valiz, güzelim valizi boş bırakmış valla. Bir bebek arabası var. yirmi dolar. Şöyle bir kameramız var. Bu da beş on dolara gider. Şurada bir kutumuz var. Bunda Amazon bir ürün. Çocuk ürünleri var. Şunları belki ihtiyaçları vardır. Bunları ofise bırakmaya çalışacağız. Genelde almıyorlar ama şansımızı deneriz. Şurada da bir tartı var. Başka da değerli bir şey gözüken yok. Şu gördüğünüz gibi böyle bir sağlık ürünü. Oksijen makinesi. Bunu da ofise bırakacağız. Şunda daha önce takılar bulmuştuk. Şu anda sadece şapkası var. Kilise şapkası beş dolar. Bu da ilk kutumuz. İlk kutu, ilk şans. Bir tane ceket var. Yani öyle büyük bir marka bir ceket değil ama bir ceket daha. Bunlar da çok büyük markalar değiller. Bütün ceketleri, bütün kışlıklarını hanımefendi buraya getirip koymuş. Şu da yine değişik bir marka. Ceplerinde değerli bir şey yok. Bir tane Calvin Klein ceketi var. Şu da başka bir palto. Sen nesin? Bu da Perry Elvis diye bir şey. Şunlar yine bir marka değiller. Bu da bir marka değil. Bu da yine bir marka değil. Şuradan yirmi otuz dolar yapsak çok iyi. Burası yazlık bir yer. Maalesef bunlar çok değerli değiller. Bir diğer kutumuz. Sende ne var kardeş? Burada ışıklar. Gördüğünüz gibi böyle ışıklar var. Altta bir tane pompa makinesi var. Yani çok değerli bir kutu değil. on dolar yapsak iyidir. Şu da yine bir hava makinesi. Yalnız bayağı bir kullanılmış. Sende ne var? Burada yılbaşı ürünlerimiz mevcut. Alt tarafta ıvır zıvır ürünler. Biraz tabak var. Ağır, bayağı bir ağır. Yalnız bunun ağırlığı yine diğerki gibi inşallah sadece kağıtlar değildir. Şans artık nasip diyoruz. Hadi bismillah diyelim. Neysin sen böyle ya? Şunlar ayaklar. Ayaklar burada kalsın. Herhalde bunun bir de diğer tarafı var. Bu ne kardeşim ya? Bayraklar falan var. Yani bizim için çok öyle açıkçası değerli bir şey değil.
Neymiş bu? Franchise diyor. Herhalde mangal falan bir şeyler yapıyorlardı piknik alanında. Bunu satabilmemiz için kurmamız lazım. Anca o şekilde bunu satarız. Diğer türlü maalesef bu şekilde kimse almaz. Bu da yine hafif bir kutu. Sen nesin? Bunlar da yine diğer parçaları. Gördüğünüz gibi tam bir set olarak. Bir tane piknik güneşliğimiz var. Bunun fiyatı kırk dolar. Bu aracımızın fiyatı kırk dolar. Jeneratör var. Harika. Jeneratör müsün? iki bin wattlık. Harika. İşte bu ya. Tamam, bu varsa olay çözüldü. bin altı yüz watt, iki bin watt. Çok güzel bir jeneratör var. En az üç yüz dört yüz dolarlık bir makina. Harika. Bunu ama satmayacağım. Bunu tutacağım. Bu bana lazım. Bit pazarında bazen böyle denemek istiyorlar bazı ürünleri. Yerimi bırakmam gerekiyor. Televizyonu, blender'ı, her şeyi artık deneyebiliriz. Şu kafes on dolar. Bu da yine arkadaşlar. Bu biraz daha büyük bir piknik alanına koyduğumuz bir gölgelik. Bunun fiyatı yüz dolar. Deponun hepsi bu kadar. Vallahi şu jeneratör olayı bitirdi. Hiç konuşmaya gerek yok. Zaten biz paramızı çadırlardan falan yaptık. Jeneratör bize kaldı. Şükür Allah'a. Vallahi bunları araştırıyordum daha doğrusu. Daha yeni araştırıyordum. Geçen hafta bunlara bayağı baktım. Tam alacaktım. Bak nasibimiz varmış, çıktı. Hem de tertemiz sıfır bir makina. Şansımız yerinde ya, şükür Allah'a. Bugün mutluyuz. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Oo. Böceklerle halay ediyoruz yani şu anda. Var ya, her yerdeler şu anda. Her yerdeler. Bir tane yalnız PlayStation iki oyunu gördüm. Baksana kocaman böcekler var abi. Eyvah eyvah. Bunu direkt komple. Baksana kocaman da böcek var abi ya. Poşete koyacağız. Aa, fare. Yavru fare var. Ulan ya. Bakar mısın kaç tane var? bir, iki, üç tane. Eh be. Abi şaka yapıyorsun ya. Yavru bunlar daha ya. Ulan ya. Tüh. Şimdi nasıl yapacağız bilmiyorum. Abi çok küçükler ya. Yavru anneleri bırakmış gitmiş. Şimdi nasıl yapacağız? Har gözümde gözlük de var. Gözlük bulanık biraz, o yüzden tam da göremiyorum. Gözüken anneleri yok şu anda. Neyse tamam, biraz sakinleştim şimdi. Onlara bir yol bulacağız. Ya onları bırakacağız burada. Baksana kardeş buralarda hala takılıyor. E gir bari şuraya gir. Ulan oraya gitme, şuraya git. Heh, yürü. Yürü içeri. Heh, tamam. Kaç tane var burada?
Bir. Şunları şöyle atayım da oraya doğru gitsinler. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir kardeş. Anne neredesin? Bir yerlerden seyrediyorsan gel al çocuklarını. Bak bunları böyle bırakacağım ben burada. Şununla da üstünü kapatalım. Öyle takılsınlar orada. Bunun Mazino. Bu otuz dolarlık bir ayakkabı. Bunu hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam çok pahalı bir ayakkabı değildi. Şu Nike güzel bir ayakkabı. Teki var mı hemen bakacağız. Şunlar yine güzel. Numaralar kaçmış? Numarası on numara. on numara bir ayakkabı. Şu da yine değişik bir model. Bayağı bir kullanılmış. Şunlar bir gelsin. Şu da yine bir Nike. Bir Puma'mız var. Şu yine güzel bir Jordan. Şu ayakkabımız, bu da burada değil. Sen buradasın. Sen burada mısın? Sen de yoksun. Şu da güzel bir Adidas'mış. Oğlum ayakkabılar nerede? Siz buradasınız. Senin tekin burada. Heh, tamam şu çıksın da şu en azından kırk dolar garanti. Fila var bir tane. Sen de buradasın. on dolar. Puma'mız burada. Bu da yirmi otuz dolar arası. Fila'mız burada. Bu da on beş dolar. Bir Jordan yirmi dolar. Ee, şu üçü mü yok? Bunlar yok. Ütü beş dolar. Şu da güzel bir Jordan, bu da yok. Şunların görüyorsun beş tane, altı tane, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ayakkabının teki yok. İşte bak bunlar misal olsa şunlar da hepsi yüz dolarlık bir ayakkabı. Bizi mutlu edecek neler var? Oo. Abla sen ne yaptın ya? Eyvah eyvah. Bakar mısın? Bakar mısın abi? Malzemeler burada. Hanımefendi ortamı hazır tutuyor. Görüyorsunuz. Şapka da çok güzel bu arada. yirmi dolara satarız kesin. Bir diğer çantamız. Burada daha çok kağıtlar mevcut. Şunları şöyle bir çıkartalım. Alt tarafa bakmamız lazım iyice. Çünkü